Taşkömür Kurumu Amasra Müessese Müdürlüğü'nde yer altında işçinin kurtarıldığı söylendi. Ama yer altında da birden fazla madencinin şu anda kurtarılmayı beklediği öğrenildi. Yanımda Halkın Sesi Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Cevdet Akgün var ve son durumları şimdi kendisine alacağız. Cevdet Bey, nedir son durum?
Şimdilik Türkiye Taşkömürü Kurumu Amasra Müessesesi'nde yerin 300 metre altında bir metan gazı patlaması meydana geldi. Yani grizu patlaması meydana geldi. Bütün tahlisiye ekipleri, AFAD olsun, kurtarma ekipleri, belediyelerin olsun hepsi burada olay yerinde. Ambulanslar Zonguldak'tan, Karabük'ten, Bartın ambulansları hepsi olay yerinde. Askeri olsun, polis olsun olay yerinde güzel güvenlik tedbirlerini aldılar. Aileler kuyu başında tabii meraklı bekliyorlar. Herkes çoluğunu, çocuğunu, eşini bekliyor, kurtarılmasını bekliyorlar. Ama metan gazı patlamasının nedeni şu an belli olması mümkün değil. Bir bilgi kirliliği de yaratılıyor. Trafodan kaynaklı deniyor ama yer altında bir inceleme yapma şansı yok ki. Şu an yer altına sadece tarihsel ekipleri kurtarmak için insanlar iniyorlar. Umut kesilmez. Mucizesine her zaman sığınırız Cenab-ı Hakk'ın. Ama tabii ki ailelerde biz gibi burada olay yerinde bekliyoruz. Yüzlerce insan burada. Amasra trafiği kilitlenmiş durumda ama ambulanslar için polis ve jandarma ortak işbirliğiyle yollar açık tutuyorlar. O anlamda da güvenlik güçlerine teşekkür etmek gerekiyor.
Evet, ilk başta bir trafodan kaynaklı grizu patlaması denildi ama tam trafo patlaması mı, trafo patlamasından kaynaklı mı bir kirlilik var. Bu anlamda Sayın Bakan da Enerji Bakanı ve
300 kodunda 44 işçinin olduğu, 200 kodunda da diğer kalan 78, toplamda 78 işçi madencimizden bahsediyoruz. Genel Maden İş açıklamalar yaptı bu konuda, bilgiler verdi. Maden Mühendisleri Odası da bilgiler aktarıyor. Hatta bu AFAD'ın yaptığı trafo kaynaklı patlamasına Maden Mühendisleri Odası şiddetle karşı çıktı. Asla.
Evet sevgili izleyenler.
Ocak
Evet, buyurun. Şimdi burada gördüğüm Genel Maden Sendikası olsun, işte belediye başkanları olsun, milletvekilleri olsun, hepsi buradalar. Hepsi şu anda yaşanan durum hakkında.
AK Parti İl Başkanı burada Muammer Avcı, ondan sonra CHP İl Başkanı burada gördüğüm kadarıyla. İşte maden mühendisi olan Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş da burada.
Ben şöyle gelelim.
Doktor Selim Alan Zonguldak Belediye Başkanı burada. Sanırım Özhaseki de sanırım oradan toplantılarını böldüler, buraya geldiler. Onlar da TTK Genel Müdürü Kazım Eroğlu'ndan bilgiler almaya çalışıyorlar. Bilgileri aktarıyorlar. Onlar, yani gelişmeleri takip ediyoruz burada. İşte ambulanslarımızı görüyorsunuz. Her an yeni birisinin kurtarılması bekleniyor. Ailelerimizi arka planda görüyorsunuz. Bekleyişleri orada sürüyor. Tam kuyu başındayız. Yani bu kuyunun bağlı olduğu ocakta meydana geldi zaten grizu patlaması.
Şöyle biz kenara gelelim, hem kenardan konuşalım hem de kameraman arkadaşımız İçeriği göstersin. Şu anda bir hareketlilik var. Ambulansların biri gidiyor, biri geliyor. İçeriden çıkartılan maden işçileri de hemen hastaneye ulaştırılmak isteniyor.